Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Saat 7 işe gidiyorum. Arkadaşlar emin adımlarla devam ediyorum hala. Pes etmek yok, durmak yok, yorgunluk yok. Şimdi normal işe gidiyorum. Gece işte 12-1'e kadar koşturuyorum. Bir an evvel şu toptancının borcunu kapatıp arkadaşlar büyük şekilde ilerleme zamanı geldi. Arkadaşlar şu an hayalime kavuşmaya sadece toptancının borcu kaldı. Onu bitirdikten sonra hepsi sırayla gelecek. Allah büyük. Bakalım ne olacak. Şimdi normal işime gidiyorum. Yine akşam kuryeliğe çıkacağım. Cumartesi günü bit pazarına tezgah açmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi elde mal zaten satılacak bir mal değil. Yavaş gidecek. Sadece pazar günleri açacağım. Allah kerim, yavaş yavaş gideceğiz, göreceğiz bakalım. İnşallah bir an evvel borcu bitiririz. Dediğim gibi yollayacağım. Eğer baktım da şey yapmıyorsa arkadaşlar acil fondaki parayla ödeme yapacağız. Tekrardan bir şekilde yeniden başlayıp yükseleceğiz. Yapacak bir şey yok. Allah kerim. Bu şekilde devam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Akşamki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hiçbir şekilde pes etmeyin arkadaşlar. Pes eden her zaman kaybeder. Kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.